Şimdi sizlere tekrarlayan ölçümlerde ANOVA'nın e, sadece zaman içerisindeki değişimle ilgili değil, ikinci ya da üçüncü bir faktör kullanıldığında nasıl yapılacağını e, S P S S ile demonstre edeceğim. Hatırlayınız, Analyze, General Linear Model, Repeated Measures menüsünden zaman, hemoglobin A bir C şeklinde girmiştik. üç ölçümümüz vardı. Buraya kadar aynı, bir sorun yok. Burada define, tanımla dediğimizde işte e, between subject factors, within subject değil, yani within içerisi, kendi içinde demek. Birinci, ikinci, üçüncü ölçümün kendi içinde farkı var mı? Ona bakma, bakmanın ötesinde bir de acaba e, başka bir faktörle bu işin ilişkisi var mı? Yani e, erkeklerle kadınlar arasında zaman içerisindeki değişim farklı mı? Yoksa erkekler de zaman içerisinde düşüyor, sonra çıkıyor. Kadınlar da zaman içerisinde düşüyor, sonra çıkıyor mu? Ya da sigara içmeyle, ben burada sigara içmeyi kullanacağım. Acaba sigara içenlerde ve içmeyenlerde, sigara içenlerde ve içmeyenlerde durum farklı mıdır? Ee, bir etkileşim var mıdır bu faktörle? Bunu incelemek isteyebilirsiniz. Başka senaryolarda bununla ilgili canlı dersimizde daha iyi anlaşılması için söyleriz inşallah. Covariate kısmını şimdilik boş bırakacağım. Covariate'de de eğer karıştırıcı bir faktörünüz varsa, diyelim ki yaş bu işi etkileyen başka bir faktör var, ona göre düzeltme yapsın, ağırlıklandırarak sonucunu bana versin diye istersek o zaman işi azıcık daha karmaşıklaştırıp kovaryans analizi de yapabiliriz. Gene Options kısmında e, benim değişkenlerim bu şekilde. Bunları aynen aldım. Ondan sonra post hoc analiz. Post hoc analiz şu, e, sigara içenler ve içmeyenlerde iki grubum var benim. İkiden fazla grup olsaydı onları da karşılaştırmak isteseydim o zaman da post hoc test şeklinde bunu buraya alıp e, bir post hoc analizde bunun için yapabilirdim. Ama zaten iki grubum olduğu için onu yapmama gerek yok. Grafik olarak sadece zaman grafiği değil şimdi zaman grafiğini çıkaralım. Zaman içerisinde sigara içenler ve içmeyenlerin nasıl seyrettiğini görmek istediğim için o zaman zamanı horizontal eksene, sigara içen içmeyenleri de ayrı çizgiler olarak göster diye add dedim. Yeni bir grafik tanımladım. Şimdi OK diyelim. Bakalım ne çıkacak sonucumuz. Evet. Bir kısmını bu çıktıların zaten e, bir önceki analizimizde görmüştük. Neydi onlar? üç ölçümümüz var. Ardışık ölçüm, bağımlı ölçümümüz var. üç ölçüm. Sonra sigara içme durumunu da diye de bir artık between subject, gruplar arasında karşılaştırma yapmak istediğimi burada gördüm.
Ve bir evet, iki hayır şeklinde kodlandığını görüyorum sigara içme durumunun. Tanımlayıcı istatistikler bu sefer tabii sigara içenler ve içmeyenlere göre ayrı ayrı verildi. Hemoglobin A bir C içenler için altı dokuz, içmeyenler için altı dokuz, hemoglobin A bir iki beş nokta sıfır dört dokuz ve hakeza bu şekilde devam ediyor. Evet efendim. Devam ettik. Şöyle. Yine sferisite testine baktık. Sferisiteyi daha önceden görmüştük. Burada sferisite varsayımının karşılanamadığını gördük. Dolayısıyla Greenhouse-Geisser satırına bakacağım ve zaman içerisinde bir değişim olduğunu görüyorum. Şöyle işaretleyerek göstereyim. Bakacağım satır burası ve P değeri anlamlı. Demek ki zaman içerisinde bir değişim oluyor. Zaten bunu bir önceki demonstrasyonumda göstermiştim. Zaman içerisinde birinci, ikinci, üçüncü ölçümler arasında herhangi birisi arasında en azından bir fark olduğunu gördüm. Şimdi ek olarak zamanla sigara içme arasında bir etkileşim var mı acaba? Buna bakacağım. Gene varsayımı sağlayamadığım için Greenhouse-Geisser satırına bakacağım ve sıfır virgül sıfır sekiz olduğunu gördüm. sıfır virgül sıfır sekiz malumunuz P büyüktür sıfır virgül sıfır beş olduğundan anlamlı bir fark yok. Yani zamanla sigara etkileşimi arasında bir fark yok diyor bana. Ama bunun tabi sıfır virgül sıfır sekizin anlamlılık sınırına yakın olduğunu da müşahede ediyorsunuz. Dolayısıyla bunu bir daha incelemekte fayda var. Acaba tanımlayıcı istatistiklere şöyle bir baksak, acaba ne oluyor? Bakalım şimdi. Hemoglobin A bir C sigara içenlerde, sigara içenlerde birinci ölçüm altı dokuz, ikinci ölçüm beş sıfır, üçüncü ölçüm beş nokta iki. Nasıl olmuş? altı dokuzdan beşe düşmüş, sonra hafif yükselmiş. Sigara içmeyenlerde nasıl olmuş? altı dokuzdan dört dokuza düşmüş. Daha fazla bir düşüş var yani. Ve tekrar beş nokta üçe çıkmış, daha fazla çıkmış. Demek ki hem düşmek fazla olmuş, içmeyenlerde düşüş de çok e, aşırı düşüyor. Çıkarken de aşırı yükseliyor. Tabii bu anlamlı bir fark yok arada. E, ama anlamlılığa yakın olduğu için onu da dikkatinize sunmak istedim. Eğer P değerimiz sıfır virgül sıfır beşten küçük olsaydı o zaman işte bu farkı ön plana çıkarıp tartışacaktık. Acaba neden sigara içenlerde farklı oluyor da bu düşüş çıkışlar içmeyenlerde daha farklı oluyor diyecektik. Evet efendim. Gene burada ikili karşılaştırmalarımı görüyorsunuz. İkili karşılaştırmalarda da e, fark daha önceden yaptığımız analizde de var demiştik.
Şu grafiğimize tekrar bakalım şimdi. İşte burada anlamlı bir fark olsaydı nasıl bir grafik çıkacaktı onu görelim. Şimdi gördüğünüz gibi e, içenler ve içmeyenler farklı renklerle gösterilmiş. Mavi ve yeşil renkler kullanılmış. Birinci ölçümle ikinci ölçüm arasında hemen hemen aynı çizgi üst üste gelmiş bunlar. Ondan sonra üçüncü ölçüme doğru giderken üçüncü ölçümde e, sigara içmeyenler biraz daha fazla yükselmiş hemoglobin A bir C değeri, ötekiler o kadar da yükselmemiş. Ama bu aradaki fark anlamlı değil işte. İstatistik olarak anlamlılık yok. Eğer anlamlı olsaydı nasıl görecektik? Grafiğimiz belki şöyle olacaktı. Bu katmanı silelim. Şöyle olacaktı belki. Diyelim ki e, ben yeşil çizgiyi tekrar çizeyim. Yeşil çizgiyi çizsem şöyle bir çizgi olabilirdi. Böyle geldi. Ondan sonra şuraya geldi. Ondan sonra diyelim ki şöyle gitti. Buraya geldi. Bunun gibi kesişen, biri yukarı giderken öbürü aşağıya giden, biri yukarı giderken öbürü çok daha fazla yukarı giden gibi birbirinden farklı şeyler çıksaydı, eğilimler çıksaydı o zaman diyecektim ki bu sigara içmede bir şey var. Sigara içenlerle içmeyenlerde hemoglobin A bir C'nin zaman içerisindeki seyri aynı değildir, farklıdır diyecektim. Şimdi onu söyleyemiyorum. Arada fark yoktur şeklinde H sıfır hipotezimi kabul edeceğim. Evet efendim. Böylece tekrarlayan ölçümlerde ANOVA'yı bir adım daha ilerletip biraz daha e, ileri bir analizi göstermeye çalıştık. Bundan sonraki kaydımızda e, non-parametrik alternatifimizi Friedman varyans analizini nasıl yapacağımızı göreceğiz S P S S'le.